Şöyle bir düşünün, aklınıza kazınan o ilk, en eski anınız var ya, ya o anı sadece geçmişten kalma rastgele bir fotoğraf karesi değilse, ya aslında bugünkü kimliğinizin, hayatınızın bir nevi anahtarıysa, hadi gelin bu çok ilginç konunun derinliklerine birlikte inelim. Başlamadan önce sizden küçücük bir şey rica ediyorum. Gözlerinizi kapatın ve bir anlığına düşünün. Aklınıza gelen o ilk, belki biraz puslu, belki de capcanlı olan en eski anınız ne? İşte o anıyı aklınızda tutun çünkü o kare sandığınızdan çok daha fazlasını anlatıyor olabilir. Evet, aynen öyle. Ünlü psikolog Alfred Adler diyor ki, bu anılar tesadüfen seçilmez, tam tersi, zihnimiz bugünkü karakterimize, dünyaya bakış açımızı ve temel inançlarımızı en iyi özetleyen o anları bir film fragmanı gibi özenle seçip saklarmış. Yani o an sizin kişisel filminizin bir özeti gibi. Peki bu sır perdesini nasıl aralayacağız? Gelin yol haritamıza bakalım. Önce ilk anınızın içindeki o gizli mesaja odaklanacağız. Sonra erken hatırlamalar denen bu tekniğin tam olarak ne olduğunu ve nasıl çalıştığını göreceğiz. Ardından gerçek hayatta nerelerde kullanıldığına bakıp, geçmişimizle bugünümüz arasında nasıl bir pencere açtığını hep birlikte keşfedeceğiz. Düşünsenize, hayatımız boyunca milyonlarca an biriktiriyoruz. Peki neden özellikle birkaçı sanki zihnimize bir dövmeyle kazınmış gibi bu kadar kalıcı oluyor? İşte o çok özel anların sırrı da tam olarak burada başlıyor. Aslında bütün mesele bu alıntıda gizli. En eski anılarımız, kişisel hayat hikayemizin adeta bir ön sözü gibi. O kısacık anlar bize kim olduğumuzu, zorluklar karşısında nasıl bir tavır takındığımızı ve dünyayı hangi renk gözlüklerle gördüğümüzü fısıldıyor. Bu kadar büyüleyici bir fikrin arkasında tabii ki bilimsel bir yöntem var. İşte şimdi o aracın, yani erken hatırlamalar tekniğinin ne olduğuna daha yakından bakma zamanı. Yani bu öyle sıradan bir sohbet falan değil. Bayağı yapılandırılmış, kendimizi anlamak için tasarlanmış bir araç. Bu teknik, o ilk anıların içindeki şifreleri çözerek, bugün olduğumuz kişiyi inşa eden o görünmez temelleri, o temel taşlarını ortaya çıkarıyor. Peki teori kulağa gerçekten ilginç geliyor ama pratikte nasıl işliyor bu sistem? Bir terapist ya da danışman bu tekniği nasıl kullanıyor? Gelin şimdi bu dört adımlık analiz sürecine birlikte bakalım. Süreç aslında oldukça mantıklı ilerliyor. İlk adımda genellikle 6 yaşından önceki anılarınızı anlatmanız isteniyor. Sonra ikinci adımda o anın içine giriyoruz. Ne hissettiniz, yanınızda kimler vardı, o olay sizi nasıl etkiledi? Üçüncü adım en kilit noktalardan biri. Anlatılan anılardaki ortak temalar, tekrar eden desenler bulunuyor. Ve son olarak dördüncü adımda o temaların bugünkü hayatınızla, ilişkilerinizle, kararlarınızla bağlantısı kuruluyor. Tamam, teoriyi bir kenara bırakalım da işin pratiğine, mutfağına girelim. Şimdi size çok basit gibi görünen bir çocukluk anısının bir yetişkinin hayatını nasıl aydınlatabildiğini somut bir örnek üzerinden göstereceğim.
İşte bu, daha analiz edilmemiş ham bir anı. 5 yaşındaki bir çocuğun yaşadığı, aslında hepimizin başına gelebilecek sıradan bir olay gibi duruyor, değil mi? Ama şimdi o Adler'in bahsettiği gözlükleri takıp baktığımızda bu basit an bir anda şifreli bir mesaja dönüşüyor.
Bakın şimdi, burası çok ilginç. O basit oyuncak hikayesi aslında yetişkinlikteki davranışlarımızın ipuçlarını barındırıyor. Kayıp ve adaletsizlik gibi temalar bu kişinin bugün belki de neden eşyalarına veya sevdiklerine karşı aşırı sahiplenici olduğunu, ilişkilerinde güven sorunları yaşadığını ya da hayata karşı neden sürekli rekabetçi bir tavır sergilediğini açıklayabilir. Gördünüz mü? Her şey birbiriyle bağlantılı.
Peki bu kadar güçlü bir teknik sadece terapi odalarına mı hapsolmuş durumda? Tabii ki hayır. Şimdi kapsamı biraz daha genişletelim ve bu tekniğin günlük hayatta nerelerde karşımıza çıktığına bir bakalım.
Gördüğünüz gibi liste epey geniş. Psikolojik sorunların kökenini anlamaktan tutun da aile içindeki o bir türlü çözülemeyen dinamikleri anlamaya. Hatta bir öğrencinin motivasyonunu keşfetmekten kendinize en uygun kariyer yolunu çizmeye kadar birçok farklı alanda kullanılıyor. Yani bu kendimizi anlama sanatının ne kadar geniş bir yelpazesi olduğunu gösteriyor.
Bütün bu farklı uygulamaların arkasındaki asıl neden de işte tam olarak bu. Bu teknik bir buzdağı gibi davranışlarımızın sadece görünen kısmının altındaki o devasa, gizli kalmış bilinçaltı motivasyonlarımızı su yüzüne çıkarıyor.
Peki bütün bu anıların, analizlerin, teorilerin sonunda varmak istediğimiz asıl yer neresi? Gelin şimdi bu tekniğin nihai amacını özetleyerek bu ilginç yolculuğumuzu tamamlayalım.
Aslında her şey ama her şey bu basit ama bir o kadar da güçlü cümlede özetleniyor. Erken hatırlamalar tekniğinin nihai amacı, kendimizde daha derin, daha dürüst bir bağ kurmamızı sağlamak. İşte en can alıcı nokta da burası. Mesele sadece geçmişi deşifre etmek değil. Asıl mesele o anlayışı alıp geleceğe daha iyi inşa etmek için kullanmak. Bu sayede belki de bizi yıllardır farkında olmadan sınırlayan o olumsuz inançların zincirlerini kırma gücünü kendimizde bulabiliriz.
Şimdi tüm bu bilgileri size geri döndüren o kilit soruyla bitiriyoruz. Sizin o ilk, belki de çoktan unuttuğunuzu sandığınız anılarınız, bugünkü siz hakkında acaba ne fısıldıyor? Bu hikayeyi keşfetmek belki de kendinize doğru yapacağınız en heyecan verici yolculuklardan biri olabilir.